Merhaba arkadaşlar, ben Fenomen Yakup. Bugün T T Net e, ağımıza, kablosuz ağımıza kimlerin bağlandığını göreceğiz ve aynı zamanda onları filtreleyeceğiz, yani engelleyeceğiz. T T Net H G beş yüz otuz iki E modemini kullanıyorum ben. Öncelikle giriş yapacağız. Evet, şu an giriş yaptık. E, benim kodum bu. Sonra durum diyoruz. Durumdan LAN diyoruz. E, ve sonra Ethernet. Ethernet diyor. Bekliyoruz. Şu an internetimiz biraz daha, ben durduruyorum. Benimki biraz geç geliyor. Evet arkadaşlar, benimki geldi. Durdurduğum için bu arada da özür dilerim. Ee, şu an bağlananlar I P'leri. Bu bizim e, M A C adresi çok önemli. Ee, örneğin şimdi e, şunu bulalım. Kim bu? iki C. Evet arkadaşlar, bu benim telefonum. Eee Computer, e, bunun M A C adresi, öncelikle ismine bakın. Buradan görüyorsunuz lan, e, computer adına bakın. M A C adresini kopyalıyoruz. Sonra e, gelişmiş deyip filtre. Filtre diyoruz. Gelmesini bekliyoruz. Şu an benim internetim bu ara biraz yavaş. Şu an yine tekrar donduruyor. Evet arkadaşlar, benimki geldi. Kural adı yazıyor öncelikle orada. Kural adımız e, gösterdiğim gibi kom computer computer herhalde. E, M A C adresi kopyaladı, kopyalamıştık. Onu yapıştıracağız. Çok önemli. Sonra arkadaşlar burada öncelik yazıyor. Önceliğe ne yazalım? E, dilersiniz ki önceliğe bir yazalım. Ama devre dışı bırak yerine reddet diyelim. Şu an internetimize bağlan internetinize bağlanabilir ama e, şöyle bir şey var. İnternete girince herhangi bir sayfaya ulaşamaz. Gönder diyoruz. Arkadaşlar. Gönder dedik. Şimdi gidecek. Bekleyelim. Ya normalde hızlı sürüyor ama bugün internette yavaşlık var. Neden bilmiyorum. Ben tekrar dondurayım isterseniz. Evet arkadaşlar, şu an gelmek üzere. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an olduğu gibi komp-, e, öncelikle computer yazdık. Kural adı. Kaynak M A C kopyaladığımız gibi bu. E, şu an reddediyor. Eğer öncelikle bir veya iki yazın fark etmez o. E, eğer internetinize, alanınıza bağlanan kişi e, internetten herhangi bir sayfaya ulaşamaz. Yani boşuna girmiş olur. E, eğer bunu e, engellediğiniz kişiyi kaldırmak istiyorsanız kaldıra tıklıyorsunuz ve sonra kaldır diyorsunuz ve kaldırdınız. Bu kadar arkadaşlar ve sonunda e, abone olmayı unutmayın. Abone ve like'tan sonra diğer videolarımız da gelecek. İyi günler.